Ya bu ne izi la? Ayı la.
Ayı mı?
Helal olsun.
Oo.
İzler pek.
Önümüze ne çıkar mıydı ya?
Ayı mı? Niye?
Vay çıkar mı çıkar.
Ya bu ne izi la? <laughs>
Ha, ayı mı?
Ne bileyim, bilemedim ki.
Ayı değil ya.
Çok hızlı gidiyor. Cana bak cana. Bak yol boyu gezmiş.
Şurada bir karıştırmış oraları.
Bak, bak, bak. Ayı. Dursan kalkama.
Yok. Boş ver, kalkmayalım. Durmayalım, durmayalım.
Şu değil de iki tane iz var. Biri değişik bak.
Burada biraz şey yaptı arabanın kızı. Orada çukur var ya.
Ya şu bak. Şu iz.
Bak şu tavşan. Şu tavşan işte.
Ha o tavşan. Ama şu inan ki buna şey yapılsa o da yukarı gitmiş arkadaşlar. Geri dönmüş. Şu iz neyse şunu kafamı karıştırıyor. Küçük bir ayı mı? La oğlum o ayı la.
O ayı mı? Ayı ayı o. Ayı. Ayı izleri çok büyük. <clears throat> Baksana.
Zere ya.
Yaslı yaslı ayağıyla bak. Hani o. İşte buralar tehlike.
Bak görüyor musun? Zere ya o. Öteki ama küçük. O da küçük ayı.
Şey de olur ya yanında yavrusu pota şeyi varsa buralarda zikzak çizmiş öyle. Kendi kendine.
Bunlar sabah namazından sonra gelmiş.
Bayağı yol boyu gitmiş ya. Buradan yok.
Ben şeyden korkuyorum ya.
Buradan yukarı mı çıktı ya? Tam kapısını mı tırmalar diyor.
O bayağı.
Tam kapısına mı?
Dur bir ya şu ne?
Heh.
Şuna bir bak.
Evet.
Ben de bir bak la o.